Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ama Minecraft'ın birazcık gerçekçi sürümü. Televizyondan da çizgi film izliyorum hem yandan. Bir yandan çizgi film izliyorum. Hoşuma giden bir çizgi film. Pü. Honor of Kings çıktı arkadaşlar. Bu arada Honor of Kings yüklemeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun. Ben önceden oynuyordum. Çok güzel bir oyun. Honor of Kings'i indirmeyi unutmayın. Ama ben önceden oynuyordum. Sildim. Ama çok eğlenceliydi. Şimdi oyuna başladık. Ben şöyle odun kırdım. Ben köyün yanlarında başlarız diye düşünmüştüm. Arkadaşlar, bu arada bunun sezonunun gelmesini istiyorsanız, yani bu, bu böyle türlü Minecraft videoları, abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela bunun ikinci sezonunun gelmesini istiyorsanız, ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumlarda bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan crafting table yapalım. Şöyle bir tane, şöyle iki tane. Şimdi şuraya yapalım crafting'i. Şöyle bir tane kazma, bir tane balta, bir tane de kılıç. Ara sıra oyunda böyle sesler çıkıyor. Böyle bir şeyler oldu sandım. Aa, kurt. Yanımda kemik yok. Arkadaşlar, şuraya bir bakar mısınız? Düşmek istemem. Ha, şurada demir var. Arkadaşlar, hemen gitmemiz lazım aşağıya ama kömür oradan bulabilir miyiz bilmiyorum. Aşağı inmek için bir yol bulmam lazım. Ama yukarıya çık. Ha, şurada bir şelale var arkadaşlar. Gördüm, şuradaki şelaleden gidebiliriz. Hemen o şelalenin yanına gidelim. Şimdi koşalım. Of, düşüyor. Aslında şuradan girilir de. Ana. Arkadaşlar, buradan girilmezmiş. Odunumuzu boşuna kullanmayalım. Şurada şelale var. Evet arkadaşlar, buradan giriliyor. Şuradan giriş yolu var. Şelaleye atlarsak. Arkadaşlar, şuradaki şelaleden gideceğim.
Tamam. Ölmedik. Ha, demir şurada da varmış. Ya burası demir cenneti. Şöyle nasıl? Arkadaşlar hemen şöyle birazcık taş kıracağım. Üç tane. Buraya ev de yaparız. Hemen şöyle crafting'i de koyalım. Bu. Koş koş koş. Şuradaki demirleri alıyoruz arkadaşlar. Şöyle demirleri toplayalım. Burası vallahi demir cenneti arkadaşlar. O kadar demir çık. Bir yerden altı tane demir çıktı. Şuralarda da bir yerde. Ve şurada demir var. Başka kömür bulacağım. Şöyle burası çok güzel bir yer. Şurada da kömür var arkadaşlar. Şuralarda bir yerde, şurada. Vallahi demir cennetini bulduk. Buradan güzel demir çıkar. on iki tane demir. Oo, şurada bile demir var. Arkadaşlar şurada da demir var. Bu ne kadar çok bir demir. Demir cenneti. Yuh. Burada bile demir. Ya şunu da alalım. on sekiz tane demir. Arkadaşlar şurada da demir gör. Burada da demir görmüştüm. Arkadaşlar demir cennetini buldum. Dünya demir cennetini yaparım buraya. Toplam yirmi altı, hatta yirmi yedi, yirmi sekiz demir. Daha demir çıkar mı? Tüm kömürleri toplayacağım. Kömürler bayağı çıkıyor zaten. İkisini de topluyorum. Oo, yuh. Demir. Arkadaşlar bu oyun çok saçma bir şey. Bu reklam. Mesajlaşma var. Ben, ben kimseyle mesajlaşmıyorum arkadaşlar. Ve Havalı T V, Çagan Çöçü kanallarına abone olmayı unutmayın. İkisi de benim kuzenim. Ve şöyle. Arkadaşlar daha demir çıkıyor.
Burası demir cenneti çıktı valla. otuz dört tane demirimiz var. Tüm bakırları da toplayacağım. Bak, bakırdan da yaparız bir şey. Buradaki tüm madenleri toplayacağım. Ana buradan bir tane çıktı. Başka kömür. Kömür. Şurada bakır var. Evet, şurada kömür var ama oraya ulaşamam. Aa, demir. Demir. Demir arkadaşlar. Demiri buldum. Tekrar. Bakırmış o. Ne? Lan. Arkadaşlar biz video oyundan attığı için, için ikinci sezonu çekeceğim. Daha sonra çekerim. Hoşçakalın. Bay bay.